Sahip olan her insan, milletin ayakta kalmasını ve yücelmesini hayattaki en önemli gayelerinden biri olarak bilir. Milli şuuru besleyen kaynaklar arasında tarih bilincinin önemli bir yeri vardır. Böylece insan, milletin tarih sahnesinde yüceldiği ve medeniyetler kurduğunu daha iyi bilir. Çanakkale müdafası yapılmıştı. Lakin vazife sadece askerler ve kumandanlar için bitmiştir. Bizim için bitmedi. Hatta başlamadı bile. Herkes bilsin. Orada kanlarını akıtan her bir Mehmetçik tarih, namus ve fazilet için öldüler. Onların kan borcunu ödemek şarttır. Şairler destanlarını yazsınlar, insanlar rahmet okusunlar, ressamlar resimlerini çizsinler, heykeltıraşlar abidelerini diksinler, yazarlar da hikayelerini yazsın. İsmail Hakkı Bey demiştir ki, gelecek nesiller Çanakkale'de kendilerine bırakılan mirasa sahip çıksınlar. Aksi halde aynı üzücü olaylar bir daha yaşanır. Şehitler dile gelmiş. Kim ölü? Duymuyor musunuz yüreğimizin atışını? Onlar ölü olmadıklarını, yüreklerinin vatan için hala atmakta olduklarını haykırırken, şehitler doğum yerleriyle ilginç, ilginç bir anekdota sahip oldular. Diyarbakırlı Hasan, Ödemişli Mustafa, Ankaralı Ahmet, Rizeli İsmail. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli diyerek Anadolu toprağını koruyan Mehmetçikler beraber omuz omuza yatmaktadırlar. Bir düşünün. Metrekareye altı bin mermi. Düşman saldırısına göğüs geren Mehmetçiği düşünün. Siperler arasında sekiz metre, yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekiler hiçbiri kurtulamadı. İkincidekiler onların yerine geçti. Gıpta edilecek sakinlik ve vatan aşkıyla. Öleni görüyor, üç dakikaya öleceğini biliyor, hiç ufak bir korku ve endişe, sarsılma hissetmiyor. İşte bizim vatanımızın kurtulmasındaki aşk budur. Adalar Denizi'nden Altaylar ötesine kadar bütün Türk gençliğine, atandan kalmış kılıcı iyi bile, onu bütünüyle, bütün gücünle vuracaksın.